Dede dikti falan böyle.
He, ya ne yazsın adam.
<laughs> Hangi dede dikti? Şu görüntü.
Bir gir hadi bakalım.
Buradan giriyoruz, sudan çıkıyor içinden. Girelim vallahi hadi.
Dur bakalım dur dur.
Abi bu şey, bu çok ilgi çeker bu şey etme bunu sen.
Dibi bir de çık.
Yapan da olur, yapan da olur.
İki rekat kılayım ben burada.
Vallahi ağaç da hakikaten maşallahı var ağacın ha.
Bak buranın fahrisi bile terk etmiş buraları.
Ha.
Sefer abi.
Vallahi Sefer abi için çiğ tavuk yeriz ya.
He.
Bu fayans olmuş mu şimdi buraya ya?
Olmamış hiç değil mi?
Ayıp ya değil mi bu tarihi
Buralardan bir şey almış şu an herhalde.
Yani bir kök yol buldu bir daha mı gitti?
Bir kök bir yol bulmuş oralarda.
Mesela İstanbul'da Topkapı Sarayı'nın bahçesi.
Bayram bakan şöyle.
Sefer abi yolla bunları, ben atarım gruba ya.
Ha. Telefonda kayıtlı oluyor Google'ya ya. Onun için
He.
Maşallah.
daha ilginç bir şey var mı?
Bak biraz yakmışlar bunu biraz.
Ya işte ayılar ateşti. Yandın oğlum sen, yandın.
Vallahi tanıyamadım oradan.
Buralarda kuş uçmaz, kervan geçmez artık, yandın. Yandın sen, yandın. Neyse Allah verir. Hakikaten burada kedi olmak da zor ha. Onlar bir yerden illaki ya.
Ya getiriyor. Evet, evet.
Buraya sen bakma, kışın da zira geliyordu buraya.
Çok oluyordur da.
Ha, şunlar nasıl
Bulandırıyor.
Allah. Hemen şöyle göstereyim.
Gel şuraya. Gel.
Selam.
İstanbul Tuzla'dan geliyorum. İlk defa geliyorum buraya. Evet, bu ağacı ilk defa görüyorum. 750 yıllık bir ağaç. Çok da dikkat çekici. Evet, ağaç devrilmiş gibi gözüküyor. Ama aslında alttan şöyle kaynak olmuş, yani topraktan birleşmiş. Çok ilginç bir ağaç.
İlk defa geldik bu Şahin Deresi Kanyonu'na. İlk geldiğimiz yerde de şu ağacı gördük. Çok enteresan bir ağaç. 750 yıllık olduğu belirtiliyor ve gövdesi, iki gövdesi var. Böyle bir enteresan ağaç ilk defa gördüm. Hayretler içindeyim yani. Çok güzel bir yer, ağaçlık. Şahin Deresi Kanyonu'na herkesin görmesini isterim.
Çınar ağacını ilk defa gördüm. Böyle çınar ağacını ilk defa gördüm. Bir de ikisi birleşmiş gibi gözüküyor. 750 yıllık olduğu söyleniyor. Çok dikkatimi çekti. Geziyoruz bu Şahin derelerine bakalım.
Bugün böyle ilgimizi çekti 750 yıllık bir ağaç. İşte iki ağaç birbiriyle herhalde kaynaştı. Bayağı enteresan geldi, böyle bir değişik bir deve figürü mü desem, at figürü mü desem, tuhaf bir şey olmuş. Ama güzel de olmuş. Burada gezilecek zaten görülecek Şahin Deresi Kanyonu vardı, güzellikler vardı. Bu da artı bir değer olarak bugün karşımıza çıktı. İnsanlar da gelip görmelerini tavsiye ediyoruz.